Çocuk cinselliği yetişkin cinselliğinden farklı bir şeydir. Çocuk cinselliği daha çok bedeni keşfetmeye, cinsel organları keşfetmeye yönelik bir süreçtir. Ve bunun yetişkin cinselliği gibi algılanmaması lazım. Eğer ebeveynler bunu bir yetişkin cinselliği olarak düşünürlerse bu sefer çocuğa karşı aşırı cezalandırıcı ya da utandırıcı tepkiler verebilirler. Yani olur mu öyle şey gibi tepkiler verebilirler. Halbuki çocuk bu içindeki duyumsamaları fark ettiğinde, yani cinsel organındaki duyumsamaları ya da bedenindeki duyumsamaları fark ettiğinde çocuğa biraz daha yol gösterici davranmak, biraz daha merakını ve bu keşfini kolaylaştıracak şekilde davranmak gereklidir. Aşırı rahat davranışlardan, yani çocuğu utandıran aşırı rahat davranışlardan ya da aşırı cezalandırıcı davranışlardan kaçınmak gerekir.